Arslan Bulut, Yeni Çağ Gazetesi. Ülke için doğru olan. Altılı masadaki krize herkes kendi siyasi bakış açısından yorum getirdi. Ne söylerseniz söyleyin, herkes kendi doğrularını öne sürüyor. Tabii ki ben de kendi doğrularımı ifade etmeye gayret ettim ama herkes biraz soluklanıp kendisine şu soruyu sormalıydı. Ülke için doğru olan nedir? Hayata ve olaylara at gözlüğüyle bakanlar bizim sözlerimizi de kendi ön yargılarına göre algıladı. Kendilerini birilerinin taraftarları olduğu için beni de kategorize ederek bir yerlere yamamaya çalıştı. Hayır, hiçbir zaman kimsenin adamı olmadım. Yazı yazarken her zaman gerçeği ve doğru olanı aradım. Hiç yanılmadım demiyorum ama hep doğru olduğunu varsaydığım görüşler ortaya koymaya çalıştım. Bu itibarla şartlanmış birkaç kişi için yapabileceğim bir şey yok. Williams James, birçok insan düşündüğünü sanır, aslında yaptıkları sadece ön yargılarını yeniden düzenlemektir der. Elbette bu söz hepimiz için geçerlidir ama yine Williams James'in çoğu insan fiziksel, düşünsel veya ahlaki açıdan olsun kendi potansiyel varlıklarının çok azını kapsayan dar bir çemberde yaşar. Hepimiz içinden hayal bile etmediğimiz şeyleri çekip çıkarabileceğimiz yaşam sarnıçlarına sahibiz. Sözleri üzerinde de birazcık düşünmeliyiz. Biz de bırakın sarnıcı bir tarafa, insanlar siyasi veya dini akvaryumlarda yaşıyor. Tam da bu noktada Atatürk'ün 1914 yılında söylediği şu sözleri hatırlatmadan geçemem. İnsanları istediği gibi kullanan kuvvet, fikirleri tanıyan ve geliştiren kimselerdir. Fikrin özelliği de hiçbir itirazın bozamayacağı bir kesinlikle kendi kendisini kabul ettirmesidir. Buysa fikrin yavaş yavaş duygular haline gelerek inanca dönüşmesiyle mümkündür. Ve böyle olduktan sonradır ki onu sarsmak için bütün başka mantıkların, başka yargılamaların hükmü kalmaz. Kalıplaşmış siyasi fikirleri inanç haline getiren insanlar, bütün diğer fikirleri, olayları veya insanları daraltılmış siyasi akvaryumlara mahkum etmeye çalışır. Bu tür insanları siz muhatap kabul etmeseniz bile onlar size bulaşır. Kısaca ne derseniz o akvaryumlardan birine düşmüş sayılıyorsunuz. Fakat akıl edenler görmeli ki AKP fikirlerini inanç haline getirdiği için 20 yıldır Türkiye'yi yönetiyor. Bunu anlamadan Türkiye'yi hukuk devleti rayına oturtmak mümkün değildir. Ülkeyi satsa da yine yanındayız diyen bir histeriye kapılmış olanlar bile var. Sıradan siyasi söylemler veya ataklar bu şartlanmayı yıkamaz. Öyle ki deprem öncesinde ve sonrasında yaşananlar bile çok kimseyi uyandırmaya yetmedi. Bundan daha büyük uyarı olabilir mi?
Yine Atatürk'ün bir takım şeyhlerin, dedelerin, seyitlerin, çelebilerin, babaların, emirlerin arkasında sürüklenen ve hayatlarını emanet eden insanlardan oluşan bir kitleye medeni bir millet nazarıyla bakılabilir mi sözlerini de hatırlatayım. Böyle bir kültürden gelen toplumun bir kısmının siyasi partileri de tarikat gibi görmesi ve liderlerini de şeyh veya dede gibi algılaması, kendilerine karşı olanı münafık veya Yezid gibi görmesi de şartlanmadır. Böyle bir atmosferde Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın Meral Akşener'i ziyareti, bu sırada masa toplantısının bir saat ertelenmesi bir orta yol arayışıydı. Akşener, iki başkanın Cumhurbaşkanı yardımcısı adayı olmasını önerdi. Sonra dörtlü görüşme yaptılar. Doğru yol, orta yolu bulmaktı. Sonuç herkese hayırlı uğurlu olsun. Bu arada herkes 14 Mayıs'ta seçimden bahsediyor ama henüz bir seçim kararı yok. Not düşmek istedim. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.